Hepinize merhaba arkadaşlar. Volki King kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hill Climb Racing oyununu oynayacağız. Başlayalım oyuna. Yanımda da Yasin var. Hoş geldin. Hiç hoş bulduk yok.
<laughs> Sessiz kalıyorum bilerek.
Oyuna konsantre olayım diye mi?
Biraz Ay'a ben konsantre oldum ya.
Yavaş yavaş.
Ayda gitsek ben çok iyiyim ayda.
Ben de iyiyim kardeşim. Ayda kim iyi değil ki. Al motocross bisikletini. Aç ayı. İstediğin kadar yürü.
Ay. Peki ya nükleer tesiste?
Nükleer tesise hiç gitmediğim için bilmiyorum yani. Ama
Zaten zor gitmesi, çok para. Ben açtım gittim.
kaç para Allah'ını seversen kaç para ya?
1.500.000.
Yani 1,5 milyon diyorsun.
1,5 milyon.
Ama ben 1-2 milyon biriktirmiştim. Hatırlıyorsun ki Noel Baba'yı ve Noel Baba'nın olduğu yeri açmıştık.
Evet.
Hatta biraz sonra gösteririm arkadaşlar. Noel Baba var. Kızar yani. Ama çok kötü ya. Gitmiyor. Ay en iyisi bence. Ama sürekli daha ayda oynayıp sıkılıyoruz yani. Ölmedim vay canına, inanamıyorum.
Arkadaşlar bu arada daha fazla bu seriden gelmesini istiyorsanız
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Hadi be. Neyse. Herkes iki defa oynuyor arkadaşlar. Sonra ben iki defa oynayacağım. Yasin iki defa oynayacak ve videomuz bitecek. 473 metre gitmişim. 5255 para. Havadaki sürem var. Ters parantez 0 parantez 0 boyun parantez 0 hepsi 0 arkadaşlar.
Dur bir dakika. Seni geçerim ben.
Bilmiyorum artık geçebilir misin? Aşama kilidi açabilirsiniz diyor, açalım. Durun şuradan çıkalım.
Dur.
Aşama kilidini açak. Çık lan çık.
Çık.
Lan niye çıkmıyor ya? Çıksana arkadaşım ya. Ah çıktı be. Yarabbi şükür. Aşama.
Aşamaya girdiğimizde ben
Hangi aşamaya açabiliriz işte? 48.000.
dur bir göstereyim ben tam
Git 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 daha uzakta.
şurayı.
Nükleer tesis.
Uyarımı da var. Bir bas.
Kuzey kutubu var. Perili bir köşk var. Her neyse biz arkadaşlar şu açabiliyorsun dediği yeri açalım. Nere sezonlar?
Sezonlar.
Hayır ya, açamıyoruz.
Aa, bizim mağaza.
Mağaza değil ki. Para alma yeri.
Mağaza ya. Bizim mağaza yani benim.
Her neyse. Hani aşama kilidi açabiliyorduk? Yoksa şu var, çölü açabiliyormuşuz. Açak.
Şöyle açtık ve ilerliyoruz. Bomba gibiyiz.
Bu arada çölde ben hiç oynamadım.
O zaman isabet oldu. Dümdüz galiba buralar ya. Tepelik yok.
Tepelik yok deme de çıkmasın.
Yani var da yani o kadar çok yok. Çünkü burası çöl yani. Çöle benzetmek isterlerse tepelik olmuyor.
Arkadaşlar şu anda çok fena gidiyor ama takla gitti.
Hayır, öldük.
Takla gitti mi?
Şimdi sıra Yasin'de.
Hadi bakalım. Bu arada ben nasıl oynayacağım? Böyle
Devam et, başladı. Unutma.
ne?
İki defa oynayacaksın. Ve yanlışlıkla yandım. Yok efendim şöyle yandım. Yok bir şey oldu deme yok.
Yok tabii ki de. O düş düş düş. Evet düş. Aferin. Oradan da git. Aferin.
Gülesim geliyor sana. Sebepsiz yere. Beni geçeceğim diye uğraşman hoşuma gidiyor. Aa, tepelik çıktı. İnanamıyorum. İnşallah kalırsın. Hayır. Geçti ya. 26.390 lira paramız var.
Ama benzin sıkıntımız var.
Benzin sıkıntı neydi?
Parayla benzin alıver abicim. Oh benzin. Al. Al.
Bir tepelik daha. Aa, buraya tırmanamayacak işte. He, öldü.
Ne?
Bir defa daha.
Bakalım kaç yapmışım. Kaç yapmışım.
Bakalım beni geçememiş. Çünkü ben 435 miydim neydim? Ya geçtin ya geçemedin.
Geçtim ya.
Nasıl? Geçtin galiba, geçtin. Ben öbürküyle karıştırdım kırsalla.
Geçtim ya.
Neden basmıyorsun ki?
Basılmıyor ya.
Basılıyor, sen basmıyorsun. Aa, basılmıyor.
Basılmıyor.
Arkadaşlar oyunda bazen böyle bizi delirten şeyler olabiliyor.
Ha, tamam arkadaşlar.
Ki bastı.
Şimdi son gaz gitmem lazım.
Kusura bakmayın ama.
Çünkü benzin bitecek, tamam. Ve
Hey, ben bunu hile olarak saymam. Ama olsun arkadaşlar, özür dileriz yine de. Bizim suçumuz değil.
telefon, daha doğrusu oyunun. Oyunda her zaman böyle şeyler oyun oluyor.
Mesela aşamaya basıyorsunuz. Biraz tık yapıyor, duruyor. Sonra yine açıyor.
Evet, ben oynadığımda
Çoğu telefonda denedim zaten. Hepsinde öyle oluyor. Nedense. Oyun biraz... Ama oynanışta bir sorun yok yani. Bak şey gayet stabil bir şekilde oynuyor.
oynanışlarda da işte böyle basmama sorunları olabiliyor.
Onu da artık küçük görmek lazım.
Evet.
Hadi hadi.
Donma falan olmadığına göre tam.
Şimdi
Şu Hill Climbing şarkısı da artık beni geriyor ya. Geriyor.
Gelsin kardeş. O yüzden mi öldün acaba?
Bu tepede mi ölmüştün sen?
Evet.
Evet, yine öleceksin.
Dur dur, bu sefer son gaz gidiyorum.
İstediğin kadar gaza kitle, öleceksin.
Hadi kardeş.
Hayır, ölmedi.
<laughs> Yeni rekor dedi.
Ölmedi.
Tamamdır. Yeni rekor kırdığıma göre. Şöyle yine son gaz bas deneyeyim de biraz. <laughs>
Artık geçti ya. Ama benzin bitecek.
Emin misin?
Hayır ya. <laughs> Sıkıldım ama.
<laughs>
Ölmüyor.
Eyvah, düştüm bu sefer.
Evet be. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.